Chatpdf uygulamasını açtığınız zaman sizden bilgisayarınızdan bir makale yüklemenizi ister. Bu makale yüklenince Chatpdf size bu makale hakkında kısa bir özet verir. Bu özete bakarken bununla ilgili sorular sorabilirsiniz. Her ne kadar makale İngilizce ise de sizin sorularınız Türkçe olabilir ve yanıtlarını da yine Chatpdf size Türkçe verir. Gördüğünüz gibi burada çalışmanın da kullanılan istatistik yöntemler, çalışmadaki kadın erkek oranları ve belki daha önemlisi bu çalışmanın zayıflıkları ile ilgili çeşitli sorular sorduk ve bu sorulara da Türkçe olarak yanıtlar aldık. Chatpdf makalelerin analizi ve incelenmesi, okunması açısından bize büyük kolaylıklar sağlama potansiyeline sahip gibi gözükmekte.